Merhabalar, ben 4. sınıf İktisat Bölümü öğrencisi Ceren Güzel. Bugün sizlere benim de defalarca izlediğim ve her izlememde farklı detaylar gördüğüm Charlie Kaufman'ın senaryosunu üstlendiği ve Michel Gondry'nin yönetmen olduğu Eternal Sunshine of the Spotless Mind filminden bahsedeceğim. Bundan neredeyse 20 yıl önce çekilmiş bu filmin ana karakterlerinden bahsedeceğim biraz. Jim Carrey dizideki adıysa Joel ve Kate Winslet dizideki adıyla Clementine'dır. O zamanlar hatta Kate Winslet buradaki güzel performansıyla birlikte en iyi kadın oyuncu akademi ödülüne aday gösterilmiş. Bu film eleştirmenler tarafından 2000'lerin en iyi aşk filmi olduğundan bahsediliyor. Ve bence şu anda özgünlüğünü hala koruyor. Çünkü günümüzdeki diğer aşk filmlerinden farklı olduğunu düşünüyorum. Oyuncularıyla da fark yarattığını düşünüyorum. Ayrıca günümüz ilişkilerinin de yaşanan acıları, sıkıntı sorunları, duygusal komedi şeklinde işlediklerini gördüm. Sil Baştan filminde asıl anlatılmak istenen Jim Carrey'nin hayat verdiği Joel karakterinin sevgilisiyle geçirdiği zaman sonrası ayrılık süreçlerini, onunla ilgili bir gerçeği gördükten sonra alt üst olan hayatını ve duygularıyla nasıl başa çıktığını anlatan bir film. Öncelikle filmimizin kısa bir fragmanını izleyelim.
Why remember a destructive love affair? In a matter of hours, a patented non-surgical procedure will rid you of painful memories and allow you a new and lasting peace of mind.
Mrs. Clinton, I assure you not. My name is Joel Barish.
Onu aklından sildi.
I'm here to erase Clementine Kruczynski.
Peki ya kalbinden?
How happy is the blameless vessel's lot, the world forgetting by the world forgot, eternal sunshine of a spotless mind.
Aşkın gücünün resmedildiği insan zihninde kurgusal bir gezi.
Can you hear me? I don't want this anymore. I want to call it off!
Look, right there.
Lucky me.
Sil Baştan. Eternal Sunshine of the Spotless Mind. Sinema TV'de.
Filmimiz John'un bir sabah işe gitmek için kalktığı fakat nedense bilmiyorum, işe gitmeyip trende seyahat etmek istemesiyle başlıyor. Joe sabah arabasının kaza yapıldığını görüyor ve yanındaki arabaya teşekkürler notunu bırakıp trene biniyor. O sırada kendisinin sevgilisi olduğundan bir haber olan bir kadınla tanışıyor. Adı da Clementine. Clementine'i ilk başta bence hepimiz gayet sempatik, tatlı, sıcakkanlı olarak görüyoruz. Trende uzun bir sohbet ediyorlar ve John her ne kadar Clementine'i beğense de yapısı ve karakteri gereği bunu pek belli edemiyor.
Akşam üzeri tekrar Clementine ve John yine konuşmaya başlıyorlar. Burada ilişkileri hızlı bir şekilde ilerliyor. Çünkü birbirlerine uyduklarını düşünüyorlar, birbirlerinden hoşlanıyorlar. Artık telefonlarını veren iki sevgili oluyorlar. Ve dizinin kapak resminde de gördüğümüz gibi buz tutmuş bir gölün üzerine uzanıp hayal kurmaya başlıyorlar. Daha sonrasında Clementine'i evine bırakan Joe kendisinin bir çocuğun yaklaştığını görüyor ama hiçbir şeyden haberi olmadığı için tabii başından sağıyor. Aslında bu çocuk, yani dizideki adıyla Patrick, Clementine'in şu anki sevgilisi. Patrick zihin sildirme terapisinde çalışandır ve Clementine oraya zihin sildirmeye gittiğinde bilgilerini öğrenerek ondan hoşlanmış ve bir şekilde Clementine'i etkilemeyi başarmıştır. Filmde bu girişi yaptıktan sonra aslında ikinci bir perde açılıyor ve bize birdenbire Joe'nun yıkılışını gösteriyorlar. Joe, Clementine'in çalıştığı yere gittiğinde kendisine yüz vermediğini görüyor ve neden böyle olduğunu anlamaya çalışıyor. Sanki kendisini tanımıyormuş gibi tepki verdiğini söylüyor. Bir süre sonra birinin Joe'ya hafızasından sildirdiğine dair bir not vermesiyle Joe'nun her şeyi anlaması ve kopuşu orada başlıyor aslında. Joe bu zihin sildirme merkezine yerine giderek işlemin nasıl gerçekleştirdiğini sorgulamaya başlıyor. Çünkü böyle bir işlem olduğuna da ilk başta inanmıyor, şaka olduğunu düşünüyor. İşi anladığında ise büyük bir şok geçiriyor. Çünkü kendi sevgilisinin nasıl böyle bir şey yapabildiğini anlamlandıramıyor ve bu süreçte çok zor acılar yaşıyor. Kabullenemiyor ve kendi hayatına odaklanamıyor. Bir süre sonra Joe da bu acıya dayanamıyor ve zihin sildirme merkezine giderek Clementine'i hafızasından sildirmek istiyor. Süreç başlamadan önce doktor bütün iyi kötü geçmişlerini Joe'dan anlatmasını istiyor ki bu anıların beyindeki haritasını bulup teker teker silmesi gerektiğini söylüyor. Joe'nun anlattıklarına baktığımızda ilişkide kendisinin çok sıkıcı ve kapalı bir kutu olduğunu görüyoruz bence. Clementine'ın da ilişkide çok umursamaz, kafasına eseni yapan ve özellikle sürekli saç rengiyle beraber psikolojisini de değiştiren biri olarak görüyoruz. Ve bir süre sonra bu ilişkinin bir yere gitmediğini ve ayrıldıklarını da izlemliyoruz. Doktoru bu detayları anlattıktan sonra Joe'yu kendi evinde bilgisayardan bir sisteme bağlayarak hafızasını silmeye başlıyorlar. Joe bu işlem yapılırken kendi hayalinde birden Clementine'la geçirdiği iyi ve kötü, kötü bütün anıların içerisinde buluyor kendini. Duygularının büyük ölçüde değiştiğini hissediyor ve bu gelgitler arasında ciddi anlamda yorulduğunu, sıkıldığını görse de güzel anıları tekrar yaşadıkça ne kadar da iyi bir ilişkilerinin olduğunu orada fark ediyor. Bu işlem bitince Joe kendini döngünün içinde yeniden buluyor fakat bu durumun farkına varamıyor tabii ki. Nihayetinde zihin sildirme sonrası hiçbir şeyden habersiz kendi hayatına dönen Joe bir süre sonra Clementine ile fark etmeden tekrar bir ilişkiye başlıyor.
Girişte de bahsettiğim ve filmin ilk açılışında da olduğu gibi işe gitmek istemez ve trene biner. İşte burada Clementine ile yeniden fakat ilk defaymış gibi tanışırlar. Çünkü ikisi de birbirini hafızasından sildirmiş ama bundan bir haberlerdir. Clementine evinden alan Joe arabayla beraber giderler. Bu sırada kapısına gelen postayı orada açan Clementine elinde bir kaset görüyor ve onu birlikte dinlemeye başlıyorlar. Bu kaset zihin sildirme işleminden bahsediyor. Bu şirkette çalışan Mary'nin notları aslında. Bunlar ve bütün hastalara gönderilmiş birbirlerini silenleri özel olarak açıklamıştır. İşte o an ikisi de öncesinde beraber olduklarını ve ikisinin de zihinlerini sildirdikleri durumunu anlıyorlar. Sonuç olarak bunu yeniden deneme konusunda da tereddütleri olsa da Joe aynı şeyleri yaşayacağını bilerek bir kez daha ilişkiyi denemekten çekinmiyor. Clementine de aynı şeyleri yaşayacaklarını biliyor ama belki farklı bir sonuca ulaşırız umuduyla tekrardan ilişkiye başlıyorlar.